Forza ekranlarına hoş geldiniz. Üçüncü Lig ikinci grupla sizlerleyiz. Sevgili Hasan Kemal Özdemir hocamla beraber üçüncü Lig ikinci grubu yorumlayacağız. Nasılsın hocam? Hoş geldin tekrar.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun programa davet ettiğiniz için.
Rica ederiz hocam. Ne demek, sizinle program yapmak, grupları değerlendirmek benim için büyük bir şeref, büyük bir gurur.
Teşekkür ederim.
Fenerbahçe'nin, Türk futbolunun, Sakaryaspor'un bir efsanesiyle böyle maç e, yorumu yapmak gerçekten e, çok hoş, çok keyifli bir durum. Hocam e, bir tek sen Düzcespor liderliğini sürdürüyor. Düzce e, takımı. Bu hafta Başkent Üniversitesi Alanya Kestelspor'u kendi sahasında üç golle e, uğurladı. Mücadele içerisinde geçen bir karşılaşma oldu. E, Samet e, ve Samet'in yirmi üçüncü dakikada attığı gol, karşı otuz sekizinci dakikada Murat Şimşek e, karşılık verdi. E, güzel bir maçtı. E, Yavuz Hoca'nın takımı Düzcespor
Yavuz, evet, Yavuz İncedal.
e, şu anda liderlik koltuğunda oturuyor. Düzce ile halkla beraber bütünleşmiş bir takım, iyi bir takım. Güzel bir karşılaşma oldu. Neler söylüyoruz hocam bu karşılaşma ile ilgili?
Şimdi e, Düzcespor tabii gerçekten geçen sene de onlar da playoff'tan döndüler.
Evet.
Ama bu sene çok deneyimli bir hocaları var Yavuz İncedal. Yavuz Hoca çok bu ligi bilen, bu ligi, bu futbolu bilen, bu ligi bilen, bu, bu e, ligde nasıl oynatılacağını bilen bir teknik direktör kendisi.
Futbolu bilen.
Deneyimli de çok. Takım da e, geçen sene e, nazaran daha e, iyi transferler yapıldı, daha güzel transferler. Birkaç maç bocaladılar ama o e, sezon başı olduğu için takımın adaptasyon durumunu göz önüne alırsak şu andaki durumu iyi. Kestel'le oynadılar galiba.
Evet, Kestel de e, güzel.
Antalya Kestel'le. Orası da Fahrettin Hocam yeni geldi. Benim e, Eskişehir'de beraberdik Fahrettin Hocam.
Fahrettin Sayhan.
Fahrettin Hocam da. Ona da selamlar, sevgiler Fahrettin Hocam'a. Başarılar diliyorum. İnşallah iyi yerlere getirir takımını.
Hocam iyi de oyuncuları var Kestel'e baktığı zaman. Batuhan Kurt gibi çok önemli bir oyuncusu var. Ahmet Buğrahan Tuncay. Bunlar e, ligi bilen oyuncular. E, İbrahim Ethem Sevinç. E, evet, e, bu sene bu takımları üstlerde göreceğiz gibi gözüküyor hocam. E, özellikle Düzcespor'u playoff'un içinde kesinlikle olacak bir e, şey veriyor, e, görünüm veriyor. E, diğer e, takım da zaten onlar da e, iyi mücadele veriyorlar gördüğüm kadarıyla. Onlar da ilerleyen e, zaman zarfında bence e, üstlerde onların da e, bir yer bulabileceğini düşünüyorum.
Lig uzun bir maraton. Tabii kimin ne olacağı belli değil bu grupta. Çünkü on dokuz, on sekiz, on sekiz, on yedi puanlar çok yaklaşık birbirine. Hepsi e, o ilk e, on takımın hepsi playoff oynayan takımlar.
Aralarından tabii benim e, tuttuğum takım da var orada e, bu grupta Düzcespor dışında. E, başkanı kendi Kuşadasıspor başkanı kendi e, benim eski öğrencim.
Evet. Ya biraz
Kendisi Alim, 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 Alim Başkan e, takımına geçen sene lige çıkardılar. Bu sene de inşallah e, iyi bir takım yaptılar. Çok iyi bir takım yaptılar. E, şampiyon olmalarını canı gönülden diliyorum. Çünkü Alim Başkan futbolun içinden gelen bir e, e, kardeşimiz. Çok önemli bir kardeşimiz. Kuşadası'na çok emek verdi. Daha evvel de Kuşadasıspor'da oynadı. İnşallah bu sene e, ipi göğüsleyerek e, takımını ikinci lige çıkarır.
İnşallah hocam. Ee, sonraki karşılaşmaya isterseniz hocam bakalım. İkinci İskenderunspor. Evet, geçen senenin playoff'tan son anda e, Nazilli Spor'a e, kaybettiler.
Şu anda. Evet.
Pardon, Buca Spor'a kaybetti. Buca, e, Buca ile İskenderun final oynadılar ya, playoff finali.
Evet.
O takım da hala e, şeyini, istikrarını sürdürüyor İskenderunspor. Ligin ikinci sırasındaki yerini de koruyor. Herhalde bu sene playoff'ta biraz daha işi sağlam tutacaklar gibi gözüküyor.
Onlar, onlar evet şey o, İskenderun'da çok önem veren bir yer, futbol kültürü olan bir yer İskenderun. Çok eski yıllarda bizim oynadığımız yani dönemlerde İskenderunspor bayağı iyi bir zorlu bir deplasmandı yani.
Tabii, tabii.
Oraya gittiği zaman çok zorluk çekerdik yani oynadığımız zaman, ikinci ligde oynadığımız zaman çok zorluk çekerdik İskenderun'da.
Yusuf Tokaç geçen yıl hocasıydı. O da Beşiktaş'tan
Yusuf bizim, evet, o da beraber oynadık Yusuf hocamla Sakaryaspor'da.
öyle mi?
Kendisine başarılar dilerim inşallah.
Biz de bu, evet, yeni takımında biz de başarılar dileriz.
Güzel bir yerlere getirir takımı.
Deplasmanda kazandı. üç gollü galibiyet aldı İskenderunspor. Ordu'da yani yıllardan beri Ordu Spor aynı yerinde, çok fazla bir şey gö-
İki tane Ordu var galiba. Bir Ordu F K elli iki, bir de Ordu F K var galiba, evet.
Bu Ordu elli iki. elli iki Ordu, evet, bir de Ordu'nun var. İki takımı var Ordu'nun, Ordu Spor'un. Onlar bakalım zaman ne gösterecek, nerelere gidecekler. Şu anda onlar da playoff'u zorluyorlar. sekizinci sıradalar. Önümüzdeki maçlarda toparlamalarını dilerim. Yani Ordu'da güzel bir şehir.
Ya tabii ki. Uzun maraton.
Karadeniz'in önemli bir şehri, önemli bir futbol ekolü Ordu.
Ordu evet.
Yani birçok önemli hocanın çalıştığı bir yer, önemli oyuncuların çıktığı bir yer. Onların da futbol ahlakı, futbol ekolü var. Onlara da bundan sonraki dönemlerde başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Yakın zaman.
Evet hocam.
Yakın zamanda Ordu ligdeydi zaten yani çok uzun bir süre geçmedi.
İki, evet.
Yani şu anda e, üçüncü ligde oynaması e, yani çok e, iyi değil yani Ordu Spor açısından.
İyi, iyi bir durum değil.
Çünkü Karadeniz'in önemli şehirlerinden bir tanesi Ordu Spor yani Ordu olarak.
Or, or, kesinlikle, kesinlikle hocam.
Daha iyi yerlerde olabilirdi Ordu Spor.
Kesin.
E, tabii ki, tabii ki. E, ama e, yani demek ki yönetimsel sıkıntılar, e, transferler, yapılan transferler, ekonomik durumlar, e, halkın biraz daha bence elini atması gerekiyor takımına, şehrin kucaklaması gerekiyor. Buradan Ordulara sesleniyorum. Ordu Spor'u bir an evvel layık olduğu yere getirsinler.
İnşallah temennimiz o.
Hocam Malatya Yeşilyurt, evet bu da futbolda gerçekten e, bayağı bir e, iyi çıkış yaptı Malatya Yeşilyurt Belediyesi.
Evet. İyi çıkış yaptı.
Onlar da bu hafta e, kendi sahalarında iki sıfırlık e, galibiyet ve şu anda ligde üçüncü sıradalar. E, güzel bir konumları, güzel bir gidişatları var. E, bu hafta e, Siirt İl Özel İdare'yi, e, Doğu'nun takımı Siirt Özel İdare'yi iki golle e, net bir skorla geçtiler. E, bu karşılaşmada e, Hayati Hocam e, Malatya Yeşilyurt'u çalıştırıyor. Hayati Palancı, o da e, Doğu'nun imparatorudur.
Evet, evet.
Yani Malatya Spor'da uzun yıllar topta oynadı.
Çok, evet, evet.
E, futbol bilgisiyle inanılmaz değer verdiğim, çok değerli bir insan, çok futbol ahlakı, futbol görüşü çok iyi olan bir insan Hayati Hocam.
Evet, iyi futbolcu kendisi.
E, güzel bir çıkış yaptı. E, bu sene uzun bir, o da bir ara çalışmadı, bayağı bir dönem çalışmadı ama çalışmadı.
Evet, uzun bir süre.
E, sonrasında tekrar Malatya, kendi memleketinin takımı, kendi e, yıllarını verdiği, emek verdiği bir kulüp Malatya Spor'a, Malatya Yeşilyurt Belediye'ye e, emek vererek güzel şeyler yapıyor. Çalışkan bir hoca değil mi Malatya Hayati Hocam?
Çok. Hayati Hoca yani hem disiplinli hem çalışkan hem disiplinli hem de yani futbolu iyi bilir kendisi.
Malatya beraber oynadı siz karşılıklı değil mi? Zamanında oynamışsınız, oynamışsınızdır.
Karşılıklı oynadık. Beraber aynı takımda oynamadık ama çok değerli bir e, hocamızdır, futbol adamıdır.
Muhakkak. Aile. Futbol adamı, futbol adamı, evet.
Kardeşim gibidir. Çok severim kendisini.
Arada konuşuyoruz biz de, sohbet ediyoruz. Hayati abinin, e, Hayati hocamın abi diyorum.
Çok,
E, e, futbol bilgisi gerçekten inanılmaz derecede e, güzel işler yapmış zamanında.
çok, çok, çok
Malatya Spor'da çok iyi işler yaptı bir dönemde. E, o, yani büyük hocaların yardımcılığını yaptı.
yaptı, evet.
E, sonrasında kendi çalıştırdı. Başarılı olduğu zamanlar oldu. E, İnşallah daha güzel yerlere gelirler. Karşılaşmada iki gol var. E, otuzuncu dakika e, ve doksan artı üçte, yani ne kadar takım baktığın zaman ne kadar e, maçın içerisinde e, istikrarlı bir gidişat olduğunu gösteriyor. Yani sonuna kadar, dakika doksanıncı dakikaya kadar mücadele vermişler.
Mücadele vermişler, evet.
Değil mi hocam? Yani onlar
Hayati Hoca zaten mücadele gücü yüksek bir futbolcuydu. Takımına yansıtmış bunu.
ne güzel. E, onlara da e, ligin gidişatında başarılar dileriz.
Başarılar dileriz kendilerine. Hayati Hoca'ya da.
E, baktığın zaman zaten üçüncü durumdalar. Evet hocam, sizin de biraz manevi olarak sevdiğim takım dediğiniz e, Kuşadası Spor'a bakalım. Kuşadası Spor e, bu hafta oynamadılar.
Bay geçti bu hafta.
Onlarla ilgili de fazla bir şey e, evet.
Bay geçti. Evet, sadece Alim Başkan'a başarılar diliyorum ve yönetim kuruluna. İnşallah bu sene kendilerini ikinci lige bir rekor kırarak ikinci lige de çıkaracaklar. İnanıyorum. Çok azimli, çok hırslı bir başkan kendisi.
E, futbolculuk döneminde de öyleydi. Kendisine başarılar diliyorum.
E, kesinlikle e, bundan sonraki maçlarda e, daha güzel neticeler, e, daha iyi bir futbol e, al- alarak devam etsin.
Takip ediyoruz Alim Hocam. Alim Başkan, takip, talip, takip ediyoruz.
Alim Başkan'a ben de buradan selamlarımı gönderiyorum. Evet, e, Şile Yıldız Spor'a geçelim. Şile Yıldız, evet. Onlar da e, gerçekten e, geçen yıl güzel bir oyun, güzel bir e, süreç sergilediler Şile Yıldız Spor. E, bu sene de e, o istikrarlarını devam ettiriyorlar. Ne çok üst, üstlere gittiler ne de alt tarafa çok indiler.
İnişli çıkışlı. İnişli çıkışlı maçlar. Ben onun skorlarına bakıyorum bazen. İnişli çıkışlı deplasmanda yeniyorlar. Kendi sahasında berabere kalıyorlar, mağlup oluyorlar. Tekrar kendi sahasında yeniyorlar, deplasmanda mağlup oluyorlar. İnişli çıkışlı bir takım yani Şile.
Onlar da evet, Şile Yıldız Spor ama genel genel anlama baktığımız zaman çok çok böyle e, kötü bir gidişat sergilemiyorlar.
Yok.
Ortalarda ortalarda giden bir ekip hüviyetindeler.
Evet, ortalarda.
Bu hafta bir sıfırlık galibiyetle e, Kızılcabölükspor'u alt sıraların takımı. Onlar da zaman içerisinde toparlarlar. E, yani Kızılcabölük yıllardan beri takip ettiğimiz bir takım. Görüyoruz, dinliyoruz, duyuyoruz. E, halk olarak biraz daha takımlarına destek versinler değil mi? Onlar da bu, bu mağlubiyetler e, yani bir beraberlik çıkartabilirdi belki İstanbul deplasmanından, Şile deplasmanından ama bir sıfırlık mağlubiyetle e, Kızılcabölük'e döndüler.
Evet.
E, bu maçın biraz içeriğine de e, bakalım hocam. E, neler olmuş, neler bitmiş saha içerisinde. Ama e, gördüğüm kadarıyla e, Şile Yıldız Spor e, orta vasat bir oyunda sahadan e, Şahin Aygüneş'in yirmi beşinci dakikada attığı golle bir sıfır galip ayrılmış.
bir sıfır.
Yalnız e, sarı kartlar tabii havada uçuşmuş. E, Kızılcabölük Spor'dan e, gördüğüm kadarıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sarı kart var. üç tane de e, Şile Spor'un kartı var. Maçta kartların uçtuğu bir maç olarak e, sert bir maç olmuş.
Sert bir maç olmuş demek ki.
Karşılıklı mücadele içerisinde geçen bir maç olmuş.
Çok mücadeleci ve sert bir maç olmuş.
E, iki takımı da e, tebrik ediyorum. E, sonuçta üçüncü ligde e, futbol için ellerinden gelen e, mücadeleyi gösteriyorlar. Evet, yedinci sıraya bakalım. Yomraspor. Evet, Yomra gerçekten futbolda e, güzel işler yapan bir ekip. E, ismini de e, futbol dünyasında alt liglerde duyuran bir ekip. E, onların da e, bundan sonraki karşılaşmalarında e, daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Evet.
Bayrampaşa Spor gibi bir rakibi bu hafta kendi sahasında e, bir sıfırlık net sonuçta mağlup etti.
bir sıfırla evet.
yedinci sıradaki yerini e, muhafaza etti, korudu.
Bayrampaşa'nın antrenörü de çok Ender Alkan bizim galiba.
Galiba ayrıl, ayrıl, herhalde ayrılmış olabilir.
Ya ayrıldı mı?
Şu anda teknik sorumlusu gözükmüyor saha içerisinde.
Ender Alkan başlamıştı birkaç hafta evvel, o vardı ama şimdi bilmiyorum tabii.
Doğrudur.
Artık
Hamdi Hoca çalıştırıyor e, Yomra Spor'u. E, fena oyuncular yok.
bizim
Furkan Yıldırım gibi, Taha, Taha Tunç gibi, e, Yüksel Şişman, Furkan Taş gibi önemli e, isimler var. E, o elli dokuzuncu dakikada attıkları golle sahadan bir sıfırlık galibiyetle ayrıldılar.
bir sıfır.
E, yedinci sırada e, bu haftaki korumuş oldukları yer. E, Bayrampaşa Spor zaten yıllardan beri Üst lige çıkar, iki düşer, çıkar ama her zaman bir seviye takımıdır. Her zaman o seviyeyi korumuş bir takımdır. E, biliyorsunuz genelde
Zor bir deplasmandır Bayrampaşa ama demek ki öyle mi?
yok, Bayrampaşa deplasmanındaydı. E, tabii Çar Yomra deplasmanında da evet, dışarıda e, yani dış sahada mağlubiyetle ayrıldılar.
İçeride, içeride, içeride.
E, olsun. E, bence e, zaman içerisinde zaten geçen sene de bu konumlardaydı Bayrampaşa Spor. Yani ilk alt ilk alt dörtte, alt dördün biraz üstünde falan e, seyreden bir e, duruşları var. E, onlara da e, başarılar dileyelim. Bundan sonraki karşılaşmalar için.
Evet.
E, dokuzuncu sırada Ak- e, Aksaray Belediyespor. Evet, Aksaray Belediye. Onlar da e, fena bir futbol oynamıyorlar ama genelde
Sezona şampiyonluk iddiasıyla başladılar onlar. Ben okuyordum genelde üçüncü lig şeylerini, e, sayfalarını. Şampiyonluk amacıyla başlıyor, başladılar ama şu andaki durumu şampiyonluk şeyinden uzak biraz sanki.
değil, uzaklar. Evet, e, şu an baktığınız zaman e, çok e, iyi bir konumda olmasalar da e, sonuç itibariyle e, zaman içerisinde e, toparlayabilecek bir e, takım hüviyeti e, sergiliyorlar ama bence iş
Burada puanlar, puan, fazla puan farkı yok aralarında. O yüzden ne zaman ne olacağı belli olmaz bu grupta.
kesinlikle. Beyoğlu Yeni Çarşı'yla bu hafta berabere kaldılar. Beyoğlu Yeni Çarşı da e, İstanbul'un köklü kulübü.
Çok. Çok oynadım ben amatör kümede karşı karşıya Beyoğlu Yeni Çarşı'yla. O zaman amatör kümedeydi, evet.
Ve valla Beyoğlu Beyoğlu Yeni Çarşı e, ben çok sevdiğim bir kulüptür. Yani ismi futbol kokan bir kulüptür Beyoğlu Yeni Çarşı.
Ye- Yanılmazsam bizim Abdullah oradan çıkma bize gelmişti.
Abdullah Avcı.
Yok.
Şey, ha Abdullah Ercan. Tabii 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 Abdullah.
Ercan tabii Beyoğlu Yeni Çarşı'dan bize gelmişti.
Tabii tabii.
O zaman beğenmemişlerdi. Sonra Trabzonspor'a gitti. Orada başarılı oldu Abdullah.
E, oranın da özel bir şeyi vardır Beyoğlu Yeni Çarşı'nın.
Ercan kardeş.
E, yani Beyoğlu'nun takımı eski e, yani e, biraz diye öyle hatırlıyorum.
Çok. Beyoğlu. Beyoğlu dediğimiz Durcan İstanbul'da değil mi?
Duracağım. Aynen.
Beyoğlu.
Beyoğlu Yeni Çarşı şöyle azınlıkların kurmuş olduğu bir takımım diye hatırlıyorum ben sanki.
Tabii.
Yani böyle Rumların, e, Ermeni soy arkadaşlarımızın kurmuş olduğu bir takım diye hatırlıyorum Beyoğlu Yeni Çarşı.
Eski eski evet.
Önemli isimler, e, Garbisler falan vardı biz dönemler, Garbis abiler. E, onların da oynadığı bir ekip diye hatırlıyorum. E, Berksin abi vardı oranın eski idarecisiydi.
Berksin abi, evet evet.
Bütün futbolunda herkesin tanıdığı bir isimdi.
Biliyorum evet.
Allah rahmet eylesin. Türk Amatör Futbol Kulüpleri Federasyon Başkanlığı falan da yaptı diye hatırlıyorum Berksin abiyi.
Uzak, uzaktan tanıyorum kendisini ben.
Orada evet, Allah rahmet eylesin.
Berksin abi evet.
Ben e, tanırım biraz kendisini. E, Beyoğlu Yeni Çarşı ile özdeşleşmiş bir isimdir diye.
Evet.
E, Altındağ Spor. Evet, Altındağ Spor e, Altındağ, Ankara Altındağ Spor e, bu hafta Harput, e, Dibek, Elazığ, Karakoçan'a e, bir sıfır e, mağlup oldu kendi sahasında Altındağ.
Ankara altında.
E, on birinci sırada e, onlar da e, Elazığ, e, evet Elazığ'ın da birkaç takımı var. E, Evet, on ve on birinci sırayı ilgilendiren bir müsabakaydı bu karşılaşma.
İki tane takım evet.
bir sıfır mağlubiyetle Elazığ'a döndüler. Onları da tebrik ederim. Elazığ gerçekten Harput Karakoçan, Elazığ futbol şehri. Elazığ sporu var oranın. Zaten diğer grupta konuştuğumuz takımları var.
Gerçek evet.
Ender Çınar hocam, Elazığ e, teknik direktörü. Şemuz'un attığı golle seksen dokuzuncu dakikada mücadeleci bir futbolla <clears throat> karşılaşmadan e, galibiyetle ayrıldılar Altındağ maçından, deplasmandan. Böyle bir galibiyet.
Çok güzel. Güzel bir sonuç deplasmanda.
üç puanlık gidilen, e, alınan bir üç puan e, takım için moral motivasyon açısından, ilerleyen haftalar açısından iyi bir durum değil mi hocam?
Çok. Bu üç puan her zaman moral getirir sana. Bir dahaki haftaya çalışmaya başladığın salı gününden itibaren daha motive olursun, daha iyi çalışırsın.
Tabii.
Galibiyet çok önemli. Bunun yanında tabii prim de varsa yanında.
Daha iyi. Yanından yemede yanında yatıyorsun hocam yani. Siz de bunları
Tabii. İlla ki ufak tefek prim de alıyorlardır yani. Üçüncü ligde öyle büyük paralar yoktur ama futbolcuları tatmin edecek primler veriyorlardır.
verirler. Verirler tabii. Yani muhakkak ki. E, hocam mağlubiyet <clears throat> tabii büyük mücadeleler, şehrin, halkın, e, belediyenin, birçok e, yerin onlara destek olması lazım.
Ki vermeleri lazım yani.
Buradan sesleniyoruz e, yerel kurumlara da takımlarınıza sahip çıkın, takımlarınıza destek olun.
Tabii.
Hocam e, mağlubiyet kötü bir şey tabii. Siz bunu yıllarca yaşamış bir e, oyuncusunuz, tecrübenizle.
Uyuyamazsın gece. O bir hafta gelsin diye dua edersin. Galip gelelim diye, tekrar moral bulalım diye. O geç geçirdiğin bir hafta ızdırap verir insana.
Yani ya antrenman, hele o ağır şartlarda çalışıyorsun.
Hele hele büyük.
Yağmur, çamur, karsa bir de o hafta böyle moral bozukluğu ne kadar zor değil mi hocam? Ya futbolculuk kolay iş değil ya.
Ya çok, çok. Hele hele bir derbi kaybettiysen rüyalarına girer. Yani öyle, biz öyleydik yani.
Değil mi? Hele ki Fenerbahçe gibi yerde ya.
O bizim zamanımız. Fenerbahçe Galatasaray, Fenerbahçe Beşiktaş geceleri uyuyamazdık. Maçtan evvel, maçlar iyi geçince güzel gezme, eğlenme.
Gerginliği, stresi. Evet, her şey.
Kötü gidince eve.
<laughs> Taraftar baskısı. Hele büyük kulüplerde değil mi hocam ya?
Tabii o zaman taraftarla daha şeydik, içli dışlıydık. Şimdi şu anda öyle değiller ama biz abi kardeş gibiydik taraftarlarla.
Değil mi ama o zaman başarı da geliyor değil mi? O sevgi seliyle, o baklava getirirler galibiyetlerden sonra birlikte saha içerisinde sohbet edilir.
Tabii tabii. Tabii derağzına getirirlerdi baklavalar. Tabii her maçtan evvel, büyük maçlardan evvel. Daha değişikti yani, daha güzel ambiyanstı.
Ya şimdi e, biraz futbolun e, organik organikliğini yitirdiği bir dönem.
Şimdi seyirci, evet.
Eskiden daha natüreldi.
Seyirciden uzak şimdi Samandıra'da.
Aynen öyle hocam. E, Redox Darıca Gençler Birliği, evet, her takım artık sponsorluk alıyor kendine. Güzel bir şey tabii yaşamalar açısından. Darıca Gençler Birliği diye e, söylüyoruz ama Redox Darıca, evet, başına Redox koymuşlar. E, hayırlı olsun. E, sponsorla yaşıyor takımlar artık tabii ki.
Sponsor, evet.
Hacettepe, evet, Gençler Birliği'nin e, pilot takımı.
Çok, evet. Ben görevde yaptım orada e, birincilikteyken.
Gençler Birliği'ni Gençler Birliği'ni kendi sahasında, Hacettepe'yi kendi sahasında, kendi sahasında Darıca Gençler Birliği. Evet, Darıca da futbol ilçesi, yıllardan beri ikinci lig, üçüncü liglerde oynamış değerli bir takım. Onlar iki sıfır galibiyetle, değil mi hocam?
Futbol, futbol kültürü güzel bir yer. Genç, yani Darıca Gençler Birliği genç potansiyelli futbol, hep gençler oynuyor.
Darıca. Tabii.
Hep ileriye yani kendini geliştirecek futbolcular oynuyor ve çok mücadeleci bir takım Darıca Gençler Birliği.
Yani tek
Hacettepe'de Ankara, Ankara'nın köklü kulüplerinden bir tanesi biliyorsun şimdi.
hocam Hacettepe'nin evet.
Gençler Birliği'nin pilot takımı ama Hacettepe Daha üst liglerde olması gerektiğini düşünüyorum.
Hacettepe e, Gençler Birliği'ne aynı şeyde gidiyor. Gençler Birliği düştü, Hacettepe de düştü biliyorsun hocam geçen sene.
Aynen.
Aynı zamanda düştüler. Aynı şey aynı şeyi yaşıyorlar.
Beraber düşüyorlar.
Aynı kaderi paylaşıyorlar yani ikisi de.
Ha, kulüp ikisi aynı kulübe bağlı yani. İkisi Gençler Birliği'ne bağlı Hacettepe'de o pilot takımı.
Evet, e, Çarşambaspor, Alagöz Holding, Iğdır Spor karşılaşmasıyla devam edelim hocam. E, Çarşambaspor kendi sahasında Alagöz Iğdır'a e, iki birlik mağlubiyetten e, maçı verdi.
Evet.
Bu maç için e, düşüncelerini düşüncelerinizi almak istiyorum. Ufuk Sarı hocamın ve Bayram Toysal'ın takımı. E, biliyorsunuz e, Batuhan Karadeniz'i falan transfer ettiler Iğdır Spor.
Çok iyi transferler yaptılar Iğdırspor, evet.
İlk, evet, herhalde Batuhan Karadeniz e, sakatlığından dolayı kadroda şu anda pek gözükmüyor ama ilerleyen haftalarda e,
Bu çok potansiyelli bir yer Iğdırspor. Çok e, bu lige geçen sene çıkarken çok büyük paralar harcadılar. Bu sene de büyük transferler yaptılar.
hocaları da çünkü Bayram Toysal yani çok tecrübeli isim.
Bayram Toysal da tabii çok tecrübeli bir hocamız. İlk beşin içinde yer alan bir takım Iğdırspor'da. Çok iyi potansiyeli olan bir yer. Çok iyi transferler yaptılar.
Evet, Iğdır Kars
Bu sene şampiyona, direkt şampiyon çıkmayı oynuyorlar yani. Belki playoff bile düşünmüyorlar bu sene. Direkt çıkmayı oynuyorlar.
beşinci sırada zaten.
Evet.
Bundan sonraki karşılaşmalarında da bu galibiyet mücadeleci futbol oynuyorlar her şeyden evvel. bir sıfır galip geldi, öne geçtiler. Sonra beraberlik, sonra tekrar galibiyet.
Kaliteli futbolculardan oluştuğu için
Suat Kaya, Mahsun Çapkan golleriyle arada tabii kırk dörtte bir tane gol yediler. Pardon, elli birde bir gol yediler. Sonrasında da son dakikalarda attıkları, pardon kırk dörtte attılar. elli birde yediler. iki sıfır öne geçtikten sonra güzel bir galibiyet oldu bence onlar için.
işte deplasmanda alınan altı puan gibi oluyor üç puan aldığına göre.
Değil mi?
Çünkü deplasmanda yenileceğini düşündüğü zaman altı puan oluyor ve büyük büyük avantaj deplasmanda üç puan.
Doğru. Evet hocam. Ee, hocam ağzınıza sağlık. Bu haftalık bu kadar. Ee, haftaya görüşmek üzere. Sevgiler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.